Uzun zaman aradan sonra tekrardan merhaba. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Haziran ayında çekiyorum şu anda. Haziran ayındayız. Ee, ben yine finallerim ve bütünleme sınavlarım için Eskişehir'e geldim. Gelmişken de yaz aylarında e, Japon bahçesini çekmek istedim. Konuk evinde kalıyorum üç gündür. Ee, Japon parkında, bahçesinde bütün çiçekler hemen hemen açmış ve çok güzel. Herkes yürüyüş yapıyor. Ee, şifalı ağaçlardan bitkiler toplayanlar var. Şimdi onları size çekeceğim. Hatta şurada gözüken bir pembe ağaç var. Ee, tetra ağacıymış ve yanıklara çok iyi geliyormuş. Birisi o ağacı şu anda topluyor. Şöyle. Buradan, burası misafirhane girişi. Buradan giriyoruz. Ben konuk evinde kalıyorum. Konuk evine kadar ormanlık içinden çekeceğim. Şu ağaç. Yapısı tül gibi. Şuradan geçelim ama karşıya çıkabiliyor muyuz? Sanırım geçilmiyor. Havuz mu var? Yok, geçiliyormuş. Burası kullanılmıyor sanırım. Havuz var ama boş. Şurada e, bir şeyler varmış sanırım. Kapatmışlar. Sabahtan beri ders çalışıyordum. Çok bunaldım. Ve artık anlamamaya başlayınca dedim çıkayım hem bahçeyi gezeyim. Bir daha bu aylarda göremem. Boş vaktimde olmaz. O yüzden şimdi hem çekiyorum hem de biraz böyle kafamı boşaltmış oluyorum. Yürüyüş yapıyorum. Sonra akşam yine çalışacağım. Bakın orada topluyor. Şu ağaç. Böyle bazı bitkilere ne olduklarını da yazıyorlar. Hatta kare kod var. Okutup bakabiliyorsunuz. Bizim de derslerimize aslında çok yardımcı olur sınavı burada yapsalar. Mesela şu familyası, bu bitkinin elde edildiği bitkinin ismi.
Böyle hepsinde yazıyor. Şu ne mesela? Kırmızı yapraklı erikmiş. Bu. Şu erikmiş. Ha, kırmızı yapraklı. Çok ilginç. Prunus cerifera Viscardi. Rosaceae familyasından. Bu ne? Süpürge çiçeği. Böyle hemen hemen her şeyi Mahonia. Ne acaba? Zehirli olması lazım onun familyası öyle gibi. Telefonumun şarjı da bitiyor. Doldurmamıştım da. Sadece yürüyüş yapıp geleceğim için. Ama burayı görünce de çekmek istedim. Burada çocuk parkı var. Belki buraları daha önce çekmiş miyim bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum da. O yüzden biraz hızlı yürüyeyim. Zaten hızlı yürümüştüm. Nefes nefese konuştum videonun açılışında. Gülleri her tarafta var. Okulun her yerinde. Sadece Japon bahçesine özel değil. Hatta e, rektörlüğün oradaki güller e, ne onun adı? Isparta gülü. Ve aşırı aşırı kokulu. Çok güzel kokuyorlar. Hem böyle katmerli hem e, şeker pembe hem de e, neden olarak böyle kocaman kocaman kafa kadar. At kestaneleri falan e, olmuş ağaçlarda. Herkes at kestanesi topluyorlardı. Ağrılara falan iyi geliyor. Bakın bunlar at kestanesi. Az önce de bu ağaçtan topluyorlardı zaten. Burası gölün e, ucu, yani başladığı yer burası. Şu kamelyada oturmak istemiştim hep. Ama her zaman kapalı. Galiba hiç açmıyorlar. Çünkü şey var, e, minderli koltukları var. Rahat gelir otururum diye düşünmüştüm. Şimdi burası konuk evine giden yol. Şöyle inelim, sonra tekrar oraya çıkarız. Haziran ayındayız ama iki bin yirmi üç yılında çok yağmur yağdığı için buralar hep ıslak ve oturamıyoruz.
Bakın buralara bile ne olduklarını yazmışlar. Altuni Taflan. Şurada bir heykel gibi bir şeyler var. Ama şurada şöyle oturursa, esiyor da böyle birazcık, ıslak olmasa çok güzel olur. Burada galiba su varmış. Kapatmışlar. Bakın o heykel dediğim şey şurada. Bir kadın heykeli sanırım. Şu merdivenlerden de çıkalım. Şu karşıda gözüken yer konuk evi. Burası kahvaltı yaptığımız, kahve içtiğimiz yer. Şuradan da geçelim çünkü ileriden geçiş yok. Aşağıya doğru gideceğiz. Böyle bu yolda e, yine işte konuk evine doğru gidiyor. Şurası konuk evi zaten. Ve bu aşağı taraf ormanlık. Bakın burası ormanlık. Aşağıda yine böyle bir yol daha var. Burası okulun içi hala. Ee, bu aşağıdaki böyle bir yoldan sonra, ormandan sonra bu, böyle bir yol geliyor. Onun aşağısında da tekrar yine ormanlık. Onun en aşağısı da e, otoban, Konya yolu. Şunlar ne bilmiyorum. Biraz da böyle hafif hafif kokuyor, güzel güzel. Herkes yürüyüş yapıyor. Ben insanları çekmemek için biraz önden hızlı hızlı yürüyorum bir de. O yüzden de nefes nefese kaldım.
Burası da sanırım konuk evinin devamı mı, personellere ait bir yer mi bilmiyorum. Konuk eviyle bitişik aslında benim odamla. Burası. Yağmur çilemeye başladı. Dün çok kötü gök gürledi. Hava bayağı bozuktu. Ama yağmamış. Sanırım bugün yağacak. Ya hava da soğuk da değil. Şey başladı. Şurası zaten konuk evi. Şu gözüken yer. Şuradan giriliyor kahvaltı yaptığımız yer. Yani hava yirmi altı derece. Ama yağıyor işte. Buraları da yeni keşfettim. Bu yolda yine böyle ormanlık gibi aynı yerlere çıkabiliyorsunuz. Buradan da e, hani hem konuk evine hem misafirhaneye hem Japon bahçesine geçmek isteyen öğrenciler için aslında burası gizli yol. Gerçi kapıları kapatırlar mı ki? Yo, şuradan geçebilirsiniz. Ama o kapı kapanırsa burası yine kapanıyor değil mi? Şey burası, e, personel lokali var ya, karşısında müze falan var. Müzenin olduğu yerden tam o karşı sokaktan buraya girince buradan hiç güvenliğe engel. Ay telefonum çaldı, yarım mı kaldı bilmiyorum. Şey burası, e, şu personel lokali ve şurası da müze. Onun olduğu yerden şu kapı açıksa eğer, kapatıyorlar mı bilmiyorum çünkü. Oradan böyle hiç güvenliklere, insanlara yakalanmadan gizlice Japon bahçesini gezebilirsiniz. Şu e, küçük yerden ya da aşağı yoldan fark etmez. Hepsi gidiyor. Şurası da personel lokali zaten. Çok güzel değil mi ya? Şey sanki değil mi? Başka bir ülke gibi. Londra gibi. Bu taşlarla yaptıkları için binaları. Şimdi konuk evinin yağmur hızlanmadan gideceğim. Çünkü bayağı atmaya başladı, hızlandı. İnşallah yağmaz ya da yağsın mı bilmiyorum. Şu çiçekler de çok güzelmiş. Böyle renk renk. Şekerli bir şey mi acaba bunun adı? Şekerli öyle sanki öyle hatırlıyorum. Şurada asma gül minik. Ama nasıl inmiş aşağıya doğru. Şuraya da bir masa koymuşlar. Çok güzel ya. Benim odamda şu e, bir, iki, üç, üçüncü kat. Penceresi eğik olan.
Burası kahvaltı yaptığımız yer, kafeteryası, lobisi, konuk evinin. Ve buralarda da oturabiliyoruz. Şöyle burası da göl kısmı, şu göl tarafında da oturulabiliyor. Telefonumun şarjı bitti. Odaya çıkıp bunu şarja koyacağım. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.